Öğretmenler okulda neredeyse etkisiz ve yetkisiz hale getirilmiştir. Okullarda disiplin yönetmelikleri çok yetersizdir. Milli Eğitim Bakanlığı ödenek ayırmadığından okullarda alınan güvenlik önlemleri yetersizdir. Okullarımızın büyük bölümünde hiçbir güvenlik önlemi yoktur. Okullarda rehberlik hizmetleri yetersizdir. Rehber öğretmeni bulunan okul sayısı çok azdır. Öğrencilerin dizi karakterlere özenmesi, onlar gibi davranması, şiddet içerikli görüntüler, haberler, dizi ve filmler de öğrencileri şiddete yöneltmektedir. Okullarda çeteleşme vardır. Güç kullanmaya eğilimli gruplaşmalar ile tehdit boyutunda gruplaşmaları itibar ve ayrıcalık kazanmak olarak gören bazı öğrenciler arkadaşlarına, öğretmenlerine ve okul idarecilerine şiddet uygulamaktadır. Tüm bu hususlar ciddi bir şekilde ele alınmalıdır. Çünkü bir öğretmenin bile okulda kendisini güvende hissetmemesi önemli bir sorundur. Bu sorunu sahiplenmeyenlerin o koltuklarda işi yoktur. Bu noktada okullar güvenli alanlar olmalı. Öğretmenlerimizin can güvenliği mutlaka sağlanmalıdır. Öğretmenlere, okul idarecilerine, eğitim çalışanlarına uygulanan şiddetin bir an önce durdurulması için gerekli tüm tedbirler alınmalıdır. Öğretmenlere kaybettiği itibarı yeniden kazandırılmalıdır. Milli Eğitim Bakanlığı öğretmenleri ve eğitim çalışanlarını sahiplenen, onları koruyup kollayan bir bakanlık haline gelmelidir. Unutulmamalıdır ki öğretmenlerimiz şiddete maruz kaldıkça, itibarsızlaştırıldıkça, hor görüldükçe, öğretmenlerimizin maddi ve özlük hakları tırpanlandıkça bu ülkenin aydınlık yarınlara yürümesi mümkün olmayacaktır. Onlar için titizlenen, onlara sahip çıkan, öğrencilerine bir şeyler öğretmenin umudunu taşıyan, bu mesleğe gönülden bağlı olan öğretmenlerimize yapılan saldırılar son bulmalıdır. Ülkemizin kilometre taşı olan eğitimcilerimiz baş tacı edilmelidir. Eğitimciler için gün kenetlenme günüdür. Bu vesileyle öğretmenlerimize yapılan şiddet olaylarını bir kez daha kınıyor, şiddete uğrayan tüm meslektaşlarımıza geçmiş olsun diliyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.
Öğretmenler, doktorlar hak ediyor mu bu şiddeti?
Öğretmenlere
He, hak ediyorlar.
Niye hak ediyorlar?
yok yok.
Yok, hak etmiyorlar.
Bak öğret bana, bana bak. Türkiye Türkiye
Öğretmen, öğretmen.
Öğretmen.
öğretmenlerin yüzünden ayakta durur. Senin hakimin, senin valin, senin paşan kimin yüzündendi? Öğretmenler okutmuş, öğretmenler dirsek çürütmüş Türkiye'ye. Hepimizin çocuğunu okutmuş. Niye ha, hak edirlermiş? Hak etmirler işte. Yazık değil mi öğretmene?
Doğru diyor.
Sizin zamanınızda nasıldı? Siz öğretmeninize karşı nasıl davranırdınız?
Bizim zamanında yok idi, öğretmen yok idi bizim zamanında. <laughs> Yok, okumamışık.
Benim zamanımda da öğretmen yok.
Okumadınız.
Yani okumamışım.
He.
Dayak yediniz mi hiç öğretmenden?
Okumamışım.
Ben öğretmenler bizim benim zamanımda öğretmen yok idi.
Bizim zamanında öğretmen yok idi.
Bizim köyde yoktu. Var idi da başka köyler, bizim köyde öğretmen yoktu. Ben gittim başka bir köyde, daimin köyünde okudum.
Öğretmen yok idi.
Öğretmenler iyiydi o zaman.
O zaman öğretmen yok idi.
O zamandan da iyiydi yani.
O zaman öğretmen yok idi.
Öğretmenler emektardılar öğretmenler.
O zaman öğretmen yok idi. Biz okumamışız.
İlkokul, ilkokul, sen hiç okumadın mı?
Okumamışız. Yok okumamışız.
Yani öğretmenler, kısa yoldan çevireyim sizi. Öğretmenler Türkiye'nin emektarıdır. Tamam mı?
Tamam.
Öğretmene yazıktır.
Sen çocukların okudu mu?
Çocuklar okuyorlar.
Evet, okudu benim çocuklar.
Nerede okuyorlar?
Ee, bir şeyde karşıda okuyorlar.
Öğretmenlerle görüşüyor musun?
Eşmede görüşüyoruz. İyidir. Çocuklar yoktur, okuturuyor.
Ö- öğretmenlere nasıl davranılmalı?
İyi, iyi davrananlar.
Öğretmenlere iyi davranmalı.
İyi davran.
Öğretmenler emektardır. Tekrar tekrar ben söyleyeyim. Türkiye'nin en birinci e, emektarı öğretmenlerdir. Hepimizin memuru, hepimizin subayı öğretmenler okutmuş.
Ha, öğretmen o.
Yerinde öğretmenlere karşı şiddet uygulanıyor. Öğretmenleri veliler, öğrenciler dövüyor. Bıçaklanma olayları oldu. Ve buna karşı biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir tedbir almamasından yakınıyoruz. Ondan dolayı Milli Eğitim Bakanlığı'nı kınıyoruz.
Evet.
Bir Sağlık Bakanı şehit edilen bir doktorun ardından çıktı, yapılan bu saldırı bana yapılmış dedi. Bizim Milli Eğitim Bakanımız bize sahip çıkmıyor. Bizim bakanımız olmasına rağmen öğretmenler çoktur, olabilir o şekilde ifadeler kullanılıyor. Bunun için de biz bunu basın açıklamasını yaptık.
Bu hangi şey?
Evet, dolaylı.
Öyle, doğru.
Sizce nasıl? Yani öğretmenlerin şiddet olayıyla karşı
Öğretmen e, e çocukları okuturuyor, iyidir.
Şiddet olmasın da bunda şiddet olmasın.
Şiddet olmasın.
Şiddet hiçbir zaman iyi değil.
Öğretmenlere yazık değil mi?
Yani şiddet,
Öğretmenler
İyi.
sizin,
şiddet,
E,
sizin gençliğinizde, çocukluğunuzda öğretmenlere
şiddet olmaması lazım.
bizim zaman, bizim zamanında yok idi.
yaklaşım nasıldı? Daha
Hepimiz cahil kaldık bizim zamanında.
Şiddet hiç olmasın.
Şimdi şimdi çocuklar hep okuyorlar, hep bilgili, hep okuturuyor.
Şiddet istemiyor. Hiç kimse şiddeti istemez.
İyidir.
Serhat bilinmiyor. Yani biz hiç kimse hiçbir şiddeti karşı karşı şiddet olmasın.
İstemiyoruz. Türkiye'de öğretmenlere şiddet
Şiddet hiçbir zaman olmasın. Biz Kars olarak, halkı olarak biz ne bu
Var mı yani?
uygulanıyor tabii ki, her yerde şiddet olur.
televizyonlarda izleyin işte.
Ama önlenmesi gerek.
Ne duydunuz misal?
Öğretmenlere şiddet uygulanıyor ama yazıktır.
Ne ne yap? Öğrenciler mi?
Öğretmenler emektardır kardeşim.
Tamam, hadi teşekkür ederim.
Öğretmenlere şiddet yapılmasın.
Şimdi neyle okuyacaktık? Öğretmen yok idi, biz cahil kaldık. Şimdi
Bugün im
şimdi öğretmen var, öğretmene sahip çıkan yok.
yazıyorlar. E, şimdi e, şimdi öğretmen vardır. Öğretmen çocukları iyice okuturuyor. Bizim e, bilmem mahallede biz oturuyoruz. Bizim çocukları bizim çocuklar iyi okuyorlar.
Ay maşallah.
E, iyi bilgili çocuk, çocuk iyi çıkıyor.
Haydi efendim, iyi günler.
Teşekkürler. Sağ olasın. Sağ olasın.
Güle güle. Teşekkür ederim abi.